I remember you, you lift my spirit. With you high is all I'm feeling.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Friendly Konuşuyoruz. Ben ben Friend. Bu güzel görüşüyoruz gibi Hunger Games oynuyorum. Yanımda kimsecikler yok. İnşallah birinci olacağım. Ee, Survival Games dört haritasındayız bu arada. Haydi bakalım. Ee, inşallah birinci olacağım. Hadi bir. İşte bu, işte bu, işte bu. Seni kes. İlk adamımı keseceğim. Herkesi keseceğim. Abi bu ne? Oyun ayarları. Yanlış, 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 yanlış. Çok az, çok, çok az getirelim bunu. Ya da biraz. Ya da arkaya müzik müzik koyarım ben. Buraya nereye iniyor? İlk defa iniyorum genç kardeşim. Yani çok boktan bir yere iniyormuş. Niye beni buraya indirdin? Kendi rotama gideyim ben şimdi. Şöyle. Bu arada aa bir dakika. Sohbet ayarları yayını. Aa. Ah, yanlışa girip duruyorum. Yanlışlık komutları aynı. Yanlış komutları yaparsak ölen insanların da görebiliriz. Ne kadar da akıllıca bir mantık. Hadi bakalım. Şöyle yürüyelim. Şöyle bir güzel olduk. Yok güzel olmadık aslında da işte mal mal konuşuyor. Oo tamamdır. Şöyle ikiye koyalım. İnşallah şu gizli yere birisi girmemiştir. Bak gizli yani adı üstünde. Kimse bilemez orayı. İşte bu kimse girmemiş. İşte birinci olacağım oğlum. Niye alayım oğlum? Şöyle şöyle. Bu arada şey videolarda kısık sesli sesli konuştuğumu fark ediyorum. İşte aklıma geldikçe böyle sesimin tonunu yükseltiyorum. Çünkü kısık sesle konuşursam duyulmam. Kısık sessiz konuşursam duyulurum. Değil mi? Evet, öğren öğrene şu an. Bu arada demir kılıç yapabiliriz. Derken adam mı var etrafı kolaçan edelim. Ondan sonra şöyle düşelim. Sonra bir daha. Tamam. Çok mükemmel bir şekilde gidiyorum. İşte bu. İşte bu. Ş- şöyle şunu açalım.
Tabi tabi. Şöyle demir baltayı kullanmak daha verimli oluyormuş. Vallahi şaka yaparım arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Şimdi şöyle şurayı boşaltalım. Ondan sonra oraya bir tane şey koyalım. Bir tane şey koyalım. Bir tane daha şey koyalım. Bir tane daha şey koyalım. Çok anlayış... Manyak anladınız değil mi? Boş verin ya. Hadi oyuna bakalım biz. Hadi şöyle ko- koşalım şöyle. Şu an var ya çok şanslıyım. Benim rotayı fazla bilen yok. Herkes hangara mangara gidiyor. Ha. Aynen. Hangara gidince de ölüyorlar. Çünkü bütün insanlık oraya gidiyor. Hani oynayan bütün herkes oraya gidiyor neredeyse yani. Böyle salak şey mi olur? Dur, yanlış bir şey geçtim. Şurada bir tane şey vardı ya. Böyle anladınız. Şöyle böyle şöyle böyle. Aman bir tane chest'ten bir şey mi olacak? Derken şuradan hemen bir tane şeyimizi yapalım. Hop. Artık demir kılıçlı ve çok pro bir insanız. Ne oldu lan? Ben çifte basmıyor muyum? Şöyle tamam ha, tamam. Ne olduğunu ben de anlamadım. Adam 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 adam. Gençler adam var orada. As bunlar takım mı? Sana yemin ediyorum ki takım. Şöyle biz buradan kaykılalım. Sana yemin ediyorum ki şu an göt korkusu. Gençler şöyle. Burada vallahi çok korktum ha şu an. Gittiler mi ki acaba? Aman gittiler. Ya, takım olmayın şu oyunda ya. Ben hiç takım olamıyorum. Evet oluyorum. Ama çaktırmayın ha. Ya olmayın şu oyunda takım ya. Şş, şş, kimse duymadı benim takım olduğumu. Üstüme bir atlayacaklar şimdi. Ben diyeceğim siz kime şekil yapıyorsunuz diyeceğim. Adamlar da sana diyecek. Ben diyeceğim. Tamam diyeceğim. Bu arada altı kişi kaldı. Hadi. Bir dakika. Şu an birinci olma şansımız bayağı yükseldi. İkili, ikili takım orada mı? İkili takım görünce çok korkuyorum. Çünkü onlar iki kişi. Tek kişi olsa yani isterse demir set olsun. Yine de korkmam. Yalan. Şaka yapıyorum. Ondan korkmayan bizden değildir yani. Şöyle buraya girmemişler herhalde. Şöyle. İnşallah buradaki tuzağı açmazlar tam ben inerken. Ve ben de böyle... Aha beş! Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Bir şey sona mı kalıyoruz? beş kişi kaldı. Ben daha bir adam bile kesemedim. Yok kestim doğru.
Team yazıyorlar. Dört kişi kalalım artık. Bir ortaya bir gezi düzenleyelim. Ortaya bir böyle bakma operasyonu ne deniyorsa artık işte. Orta operasyonu düzenleyelim. Orta operasyonu. Aynen, orta operasyonu düzenleyelim. Yes. Yaptığım hareketten hiçbir fikrim yok derken as. Ben daha ne yapacağım? Bak kesin ortada. Kesin ortada hayvan gibi insanlar var. Yokmuş. Şu balığı yiyelim de. Ananı s- Kaç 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 bulana kadar. Allah! Astroloji. Bu adam ne ya böyle? O adam ben hayatta kesemem derken bir tane üçüncü adam burada. Tim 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 tim. Landy tim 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 Landy sen de tekimiz. O şerefsizi keseceğiz. Ya benim pelerinim de şundan, Pokemon'dan da işte. Ama benimki gözükmüyor. Hey, bu adam ne yapmış? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Landy sen... Landy, e, sen o adamla kapış. Ben bir şeyler yapacağım. Landy, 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 Landy. Oo, ben oradan bir şeyler yapacağım. Hadi, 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 hadi. Landy, sen de takımız biz. Landy. Ayıp ediyorsun Landy. üç, iki, bir. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Landy, Landy, Landy şerefsiz. Landy, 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 Landy. İşte bu. Landy'yi de kestik. Biz şerefsiziz. Clean up'çıyız ama olsun. <laughs> Landy'yi de kesip birinciliğimizi teslim ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle Hunger Games videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna tıklamayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.